Soru 5. Ticarette bir malın satış fiyatı %10 zarar ile %10 kar arasında bir fiyat olursa bu alım satım işlemine olağan ticaret denir. Maliyet X ise %10 karla X artı X bölü 10'a, %10 zararla da X eksi X bölü 10'a satılır. Burası 11x bölü 10 olur. Burası da 9x bölü 10 olur. 0,2 dediğimiz şey satış 0,2 ise bu aralığa düşecekmiş. 9x bölü 10 küçüktür. 0,2 yerine de 2 bölü 10 yazalım. 11x bölü 10. Şu onlar sadeleşirse x küçüktür 2 bölü 9, x büyüktür 2 bölü 11 olur. Demek ki x kaçla kaç arasında? 2 bölü 9'dan küçük, 2 bölü 11'den büyük. Paydaları 99'da eşitlersek 18 küçüktür 99x küçüktür 22 olur. Hatırlarsak mutlak değer x küçük a ise x eksi a ile a arasındaydı. Şimdi biz bunların her tarafından bir a çıkaralım. 18 eksi a küçüktür 99x eksi a küçüktür 22 eksi a. Bunlar birbirinin ters işaretlisi olmalı. Dolayısıyla 18 eksi a eşittir a eksi 22'den a 20 çıkar. A yerine 20 yazarsam eksi 2 küçüktür 99x eksi 20 küçüktür 2. Bu mutlak değerli eşitsizlikte mutlak değer 99x eksi 20 küçüktür 2 diye yazılır. Doğru seçenek Edirne olur.